Cevap ver Swara. Sanskar, neye karar verdiniz?
Verdiğimiz karar,
Biz barışıyoruz.
biz evliliğimize bir şans daha vereceğiz.
Ve aramızdaki bütün sorunları
Çözmeye çalışacağız. Şimdi mutlu musun?
Hayır. Siz ikiniz gerçekten barıştığınızı bana kanıtlamalısınız. Sanskar'ın senin alnına sindur sürmesi gerek. Eğer bunu yaparsanız gerçekten barıştığınıza inanacağım. Ancak o zaman söylediklerinize inanırım.
Peki.
Sanskar'ın senin alnına sindur sürmesi gerek. Eğer bunu yaparsanız gerçekten barıştığınıza inanacağım. Ancak o zaman beni ikna edersiniz.
Peki.
Ragini, bu gücü nasıl bulduğunu bilmiyorum. Bu yaptığını herkes yapamaz.
Özür dilerim. Yanlış olduğunu biliyorum ama Ragini'nin yaptığının yanlış olduğunu da biliyorum. Seni çok iyi tanıyorum Ragini. Sen Lakşya'yı asla unutamazsın. Onsuz hayatına asla devam edemezsin sen. Bu yüzden konuşmanızı gizlice kaydetmem gerekti.
Hayır Swara, bunu yapamazsın. Ver onu bana.
Hayır Ragini.
Swara, bunu yapamazsın. Ver. Sanskar'la Swara barıştıkları zaman onlara Lakşa'nın bir daha dönmeyeceğini söyleyeceğim. Onun öldüğünü söyleyeceğim.
Ragini. Ne diyorsun sen? Bu yalan değil mi? Söyle Ragini, yalan değil mi? Söylesene, susma. Ragini söyle.
Ragini, Lucky'ye bir şey olmadığını söyle. Amca!
Çok teşekkür ederim. Bugün çok ama çok mutluyum.
Neden Ragini? Neden böyle büyük bir şeyi sakladın bizden? Neden bize söylemedin? Neden acısını bizimle paylaşmadın?
Swara ikinizi barıştırmak için kendini feda etti. Çünkü Lakşya'ya olanları bilseydiniz, o zaman asla barışmazdınız.
Oğlum Lakşya gitti. Ama evimize mutluluğu geri getirebilmek için sizin barışmanız gerek oğlum. Sanskar.
Artık her şey bitti amca, her şey bitti. Artık kardeşim yok. Ve hepsi benim hatam.
Sanskar. Sanskar.
Onu ben bıraktım.
Sanskar.
Hayır. Ragini, buna inanmıyorum. Lakşya'ya gidemez.
Lakşya öldü Swara. Sen bunu kabul etmesen de bu gerçeği değiştirmez.
Ragini!
Lütfen. Lütfen beni yalnız bırakın. Swara lütfen peşimden gelme. Kimse peşimden gelmesin. Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Bırak gitsin Swara. Şu anda kalbi paramparça.
<laughs>